Ben size söyleyeyim. İslam'dan ilham almadıkları sürece yapacakları hiçbir halt da yoktur. Bunu da açık söylüyorum. Kadına şiddeti engelleyeceğiz. Engelle. İstanbul Sözleşmesi'ni, ona bağlı altı bin iki yüz küsür sayılı yasayı çıkardın. Cinayetler giderek arttı. Engelleyen mi var? Üretin bakalım çözümü. Ama Ali Rıza Hoca on maddede sebeplerini tespit etti, çarelerini de gösterdi. Ali Rıza Demircan'a ricaldendir diye gelip fikir sordunuz mu? Yok. Nafaka zulmünü her iki tarafı mağdur etmeden halledeceğiz diyor bir büyüğümüz. Buyur, yap hadi. Niye yapamıyorsun? Kardeşim, yapacağız demek de olmaz. Zaten bu İslam dışı düzen tıkandı. Her alanda bir çıkmazı. Biz insanlar evlenirken hakim kararıyla mı evleniyorlar? Hakim kararına bağlanan bir boşanma düzeni ilkel üstü ilkeldir. İnsan haklarına da saygısızdır. Taraflardan biri kabul etmeyecek, diğer tarafı yıllarca mahkum edeceksiniz. Bu insana saygısızlık değil mi? Sen öyle bir yapı oluşturacaksın ki insanlar tek taraflı karar aldıkları zaman karşı tarafta mağdur olmayacak, kişinin de kendi özgürlükleri engellenmiş olmayacak. Şimdi önce şunu ifade edeyim.
Evet. Bir parantez açayım hocam müsaadenizle.
Buyurun.
Şimdi e, İslam'ın temel prensipleri üzerine haykırıyorsunuz. Şimdi İslam dini dediğimizde nikahı kolaylaştır, boşanmayı mümkün olduğunca zorlaştırdır.
Evet.
Genel prensip olarak söylüyorum. Şimdi bizde nikah, evlilik, düğün zorlaştı. Evlilik ve boşanma o kadar kolaylaştı ki yani bir avukat vekaletnamesi
Yok, aslında yok. Boşanma da belayı azim. İşte bu nafakada bu boşanmanın zulmü, bir tarafın karşı çıkması durumunda yıllarca devam eden davalar var.
bunu ayrı, eyvallah. O da o da mümkün. Örnekleri var yani.
Yok, o da ayrı bir zulüm.
Yani. Evet. Yani tazminat çok.
Kardeşim, bu bir bu sistemi ilan ediyorum Türkiye'ye. Bu boşanma sistemi ilkeldir. İnsana saygısızdır. İnsan doğasıyla da çelişkilidir.
Ayrı çocukların velayeti de var burada hocam. Mesela İslami bir, o da ayrı bir şey.
Ya o da bir ayrı. Şimdi yeni bir yazı yazdım. Ee, boşanma ahlakımızı yitiriyoruz. Ya yaratan öyle bir muhteşem ölçü getiriyor ki onu iki gün sonra yayınlayacağım. Yani ya yarın ya.
Yayınlamadan bize anlatın hocam.
Ha, şimdi fakat konular çok.
Yani ölçüleri.
İstersen tek tek gidelim.